Engelle. Engelle. Bak.
Güreş var mı şu an? Yok. Okey. Okey. Bir tane aşağı. Bam soka. Dikkat. Tak. Tak.
Ver harika. Ben farkındayım zaten. Sağ, şöyle. Bunu vur. Şurada özellikle yaptım. Git diğer fırlattım. Bak. Gördün mü? Bacağımla gerdiyor. Sıkıyorsun. O boşluktan geçtim. Gördün mü? Bir kere bastım. Bak. En sevdiğim pozisyon.
One and punch technique. How to
Daha hızlı.
Olmadı, takamadı.
Daha hızlı yap.
Takamadı.
Biraz hızlı. Ben farkındayım zaten senin. Böyle çabuk aç, tamam mı? Bir şey yaptık diyelim. Buradan çarpacağız. Yaparken daha burada bak. Şurada hemen hesabını yap. Kalk.
Yeri vurdu. Hemen daha buradan hesabını yap. Havadayken şeye gir, hattın içine gir hemen. Evet. Nasıl gelirse. Şunu alırsan, bak şunu alırsan daha garanti olur. E dizle mizle uğraşmaz. Bir de böyle gör bak. Bunu tercih edebilirsin. Bak. Gördün mü? Daha zengin. Evet. Şimdi bir kalkalım. Evet, budur. Şimdi sizin yaptığınız bir teknik var. Şimdi burayı yanlış yapıyorsunuz. Görüyor musun? Bu Kimura'yı bir görüyor. Sol. Bakayım kola. Bu arm locking. Şimdi hemen onu anlatalım. Gel bak. Şimdi şu kilidi yapıyoruz ben aslında ya. Bak şunu yapıyorum. Şu arm locking bu. Yani kol kilidi. Kimura o değil. Bak. Bunlar. Ya buralardan girmen lazım. Çaprazlar. Bunları kullanacağım. Bak. Bak. Kendi kolunu tutacağım ve bunu çapraz kıracağım. Tamam mı? Nasıl yapacaksın onu? Bak şöyle yapmayacaksın. Böyle yapmayacaksın. Bu da olur, olmaz değil ama başka bir teknik olur. Buradan çevir. Bak çevir buradan. Gördün mü? Kır yani. Kolu kır. Böyle. Bak. Kurtul bakayım. Bak. Sıkı. Yap bakayım.
Kır kolu, evet. Dirsekten hafif, evet. Evet. Bileğini, kendi bileğini yakala. Buradan. Şeye dikkat et bak. Kolun biçimine dikkat et. Matematik gibi teknik.
Hocam zaten elini geri kırık olmuş. Geçen hafta kırdıydın ya.
Yok yok. Devam var ama.
İki ay istirahat.
Boşta kalan eliyle bize hareket yapamaz mıyız? Yani şimdi boş şekilde.
Ha.
Şimdi bu sefer yani
Mesela hangisini yapalım söyle. Hangisi sende o intibayı bıraktı?
hani şöyle yaptım, şu el boşta kaldı hani Ama vuruyorsun ya.
Dur.
Yani vuruyoruz yani.
Bunda mı o intibayı bıraktı? Nasıl olacak bu? Niyet ettin ama <laughs> niyet eyleyemedin. Bak. Bir de yatarsın böyle icabında. Ne kadar rahat teknik. Değil mi? Bir de çok sıkı tutmuyorum bak. Tam kavramıyorum yani. Canın yanmasın. Bir şey olmaz. Bir de Jeet Kune Do şöyle aslında. Yani tak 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 birkaç vuruş yaptın. Aldın, kilitledin, indirdin. Öyle düşün bir de. Yani vuruşsuz başlayan bir kimura olmaz. Kolay kolay olmaz. Hani şuna izin verecek şimdi. Birden buraya geçeceğim. Bir vuruş yapmadan yani buna geçeceğim. Gerek var mı? Evet. Var mı başka bununla ilgili soru? Peki gördüğümüz şimdi bir grup teknik gördük. Onları artık yavaş yavaş toparlayalım. Yeni bir şeyler getirelim. Şimdi şeyi de aradan çıkaralım. Giyotin boğmasını. Onda neye dikkat ediyorduk? Kim gösterecek? Hı? Evet, giyotin boğmasını da bir gözden geçirelim. Tam bir giyotin oldu. Evet, aa bak bunda şey, şey yaptık ya. Teknik Fark etti ama. Değil mi?
Şimdi
Giyotin bu.
ama e, pazar günü siz bunu göstermiştiniz.
Giyotin değildir o. Anakondayı mı yapmak istiyorsun?
Anakonda'yı yapmıştık.
O zaman niçin böyle yapıyor?
Anakonda'yı
Bak niye o kolu oraya aldın? Anakonda o. Anakonda oldu o.
Hayır hayır ben e, ben şunu yapmıştım. Diğer gün gibi vurdum. Buradan bunu yapmıştım.
Oradan ama kurtulacaksın o koldan. Orada kalırsa olmaz. O anakonda da kalıyor öyle.
Bak.
Şöyle bak. Şöyle olabilir bak.
Giyotin olarak bunu söylemiştim. Ben yanlış anlamış olabilirim.
Vurdun. Buradan al. Buraya gel. Ama bu kolun içinde kaldı. Böyle. Burada kalsın. Burada kaldı mı istediğimiz gibi olmaz. Biz şunu istiyoruz. Bunu. Bu.
Ben yanlış anladım.
Kollar serbest. Şöyle. Giyotinde, giyotin cihazını gördünüz mü hiç? Sadece kafa gidiyor. Kollar beraber kafa girmiyor. Oradan hatırlayın. <laughs> Ne diyeyim ben ya? Sadece kafayı uzatıyorsun. Yukarıda kesici bir şey iniyor. Kafayı götürüyor. Kol dahil değil. Tamam. Evet. Var mı gösterecek? Giyotine. Şimdi göstermiş olduk gerçi. Benim teklifim şu. Şimdi bu tarz şeyleri kafes dövüşünde falan dövüşenler, M M A'de dövüşenler kasaya vuruş yasak olduğu için böyle yapabilir. Fakat sen sokak için öğrendiğin için bir Jeet Kune Do adamı bunları böyle yaptırır. Bak. Kasaya geleceğini de dikkate alarak böyle giyotini böyle uygulamalı. Giyotini böyle uygularsan sana hiçbir türlü ulaşamaz. Bak kısıtlandığı için. Gördün mü? Nerene vurabilir? <laughs> Bir yapıyor yoksa. Bir yerine vuramaz. Sokak bu işte. Sokakta her yer serbest. O zaman senin de tekniğinde hiçbir şekilde vuramaması lazım. Giyotini böyle tercih ediyor. Tamam mı? O Kimura'da da eğer şeyse zaten teke tekse hemen yere çekmeye çalış. Ayakta kalma. Tekniğin devamını hemen yerde getir. Ve açıl böyle. Kitle. Bırak böyle. Şimdi anakondaya geçelim. Onda da mantık aynı. Mümkünse sana ulaşamamalı. Kim gösterecek?
Şimdi giyotin bir boğma. Kimura bir kilit. Şimdi anakonda da bir boğma ona göre. Ama anakonda boğması biraz ters bir boğma. Tam gırtlağa gelmediği için pressing özelliği çok. Gırtlak bölgesinde fazla pres yapamıyorsun ama boyun yanlarına denk geldi mi etkili olması için presi arttırıyorsun. Bunun karakteri de öyle. Bunda pres biraz fazla olur. Biraz güç vermek gerekebilir. Biriniz yapın.
Burada vuruş var hocam.
Tamam, olsun.
Aynı istikamette de kilit var. Direkt kilit yapabilirsin.
Tamam. Onu da yaptın, güzel.
Zaten yukarıda pes ediyor.
Ulaşabiliyor musun? Ulaşamıyor, güzel.
Burada pes ediyor zaten.
Bak güvenli oldu. Demek ki bize bu şekilde yapacağımız bir denge bozma hareketiyle yere kadar inersek rakip uzanamıyor, bu şekilde ulaşamıyor. Bizim için lazım olan bu. Peki. Var mı gösterecek? Başka. Bu da anakonda. Aslında daha başka da var. Kobra da var. Bir sürü kilitler var. Ama şimdi şunları bir aradan çıkaralım. Bir şu paket halinde şunları böyle ezberleyin kafanıza. Koyun. Çünkü bayağı bir etti bak. Giyotin bir, Kimura iki, Anakonda üç etti. Arm locking de yaptık. dört etti.
Yerde de var hocam.
Sonra
Yerde iki tane.
omoplata yaptık. Evet. Bak omoplata'da şu aşamaya gelmiştik. Evet. Rakip ayağa kalktı bak. Ayağa kalkarsa buradan alman kolay. Rifle yapıyordun ya. Yerdeyken olmaz ama ayaktayken bu kolay. Şimdi buradan dönmesi de kolay oldu bak. Şeye dikkat et şuraya. Bak. Bak bu da kolaylaştı. Evet. İyice kol sıkıştı. Böyle tutarsın kendini. Kolu kilitlersin. Arzu edersen öne gelirsin bak. Omuzu zorlarsın. Duruma göre. Bak. Omoplata. Tamamen omuzla alakalı. Omuz ve kol daha doğrusu. Bu da aslında tipik bir büküş tekniği. Yani bending özelliği olan bir teknik. Evet. Kim gösterecek? Yukarı kalkınca şey yap.
Bu istikamette dizi koyuyoruz hocam. Yukarı kalkarken de eli alttan geçiyor.
Oraya ayağını getirmene gerek yok. Olay kolla ilgili. Evet. Tamam. Çok zorlamaya gerek yok.
Peki hocam.
Şimdi rear naked choke vardı. Kim gösterecek? Rear naked lock. Kim gösterecek?
Yerde yani tek kollu yerde tek ve sonuna
Hı hı. Yap bakayım.
Ama o istikamette ayağa kalkıyorsun yine.
Naked dediğine göre
Hocam
Yine ayağa kalkıyorsun.
şöyle değil mi?
kolu çekerek attık. Evet.
Şu.
Evet. Biraz çekebilirsin yukarıya onu Umut. Heh, şimdi daha güzel olur tabii.
Bu işte.
Evet. Kolu şu an kitleyip kitlemediğini anlayabiliriz. Rear, rear naked lock. Evet. Ters boyunlu. Nasıl? Evet. Zaten biz hep bunu vuruşlu düşünelim. Başında, sonunda, ortasında. Nereye sıvışıyorsa. Evet. Şimdi bunda da bir hatırlatma yapayım. İşi kolaylaştıran bir kısmı var bunun. Kaba kuvvetin devreye girdiği yerde sırt üstü vurabiliyorlar. Bunun olmaması için. Şimdi ayağa dikkat et bak. Şöyle birleştirirsen biraz kaba kuvvet devreye girer. Ama şöyle yaparsan bak biraz daha işiniz kolaylaşır. Kolun, kolun da konumuna dikkat et. Sabaha kadar vurursun bunu. Şimdi evet. Yok bak bu değil. Bu tarafa meyilli asıl bak. Ayak nerede bak. Bu. Bu kol sana uzandığında uzan. Yakama uzan. Şu. Şunu yapman yetiyor bak. Ha, ha, ha. Buna kuvvet veremez. Ver bakalım, verebiliyorsan ver. Ta, ta. Bak. Ne oldu?
Kimura.
Ne geldi şimdi?
Kimura.
Kimura. Gördün mü? Bunu bilirsen, Kimura'yı bilirsen ne oluyor? İş zenginleşiyor. Bak. Gördün mü?
Demek ki tekniği bileceğim. Nerede lazım olacağı belli olmaz. Öyle bir yerde çıkar ki kuvvet de veremezsin.
Var mı?
Evet Umut, yap bakayım. Kaç dakikamız var?
Üç
Evet.
Dakikamız yok hocam, geçmiş.
Buradan da bastırırken direkt vuruş.
Hadi hızlı ol bakalım. Sonra
Sonrasında Kimura vardı hocam.
gel bakayım şimdi buraya.
Bir dakika hocam. Yani şu istikamette.
Çok aşırı kırmana gerek yok bunu. V şekilde yaparsan daha çok etkiler.
Yani şu.
Yok, o L.
Şu.
Evet. Sen ayarla artık. Tamam. Şimdi rear naked locking'i de yaptık. Başka kaldı mı toparlamadığımız? Omoplatanın basitini yapmadık galiba. Ha?
İki direkt.
Evet, yap.
Şu. Buradan tutuyoruz. Direkt gelişte. Bu
Evet, aynen. Basit.
Sonrasında gidiyoruz yani.
O sokakta da olabilir. Her yerde olur. Evet. Ne kaldı? Şu an şeyi şimdi teknikleri aslında tek tek gitseydik iyice bitene kadar arka arkaya, bunu biraz paket halinde yaptık.
Varyasyonu.
Evet.
Yerde, yüzüstü.
Onlar çok sürer. Tabii yani ben onu şöyle toparlayayım, vakit yok diye. Şimdi şuradan yapacağım bak. Önden. Bak. Arkadan. Asım yüzü koyun. Asma buradan da gelebilirsin. Buradan da gelebilirsin. Buradan da gelebilirsin. Bak. Sırt üstü. Gene buradan olabilir. Bak. Buradan gelebilirsin. Diğer kola uzanabilirsin. Diğer kola nasıl uzanacaksın? Hatırla. Değil mi? Bak. Başka kafa ucundan bir de göğsüne oturabilirsin. Hatırladın mı? Göğsüne de oturabilir. Bu asma üzerine oturmalara jiu-jitsucular dağ oturuşu diyor. Şimdi otur, yat. Bak.
Bak. Bu da olabiliyordu. Evet. Yani türlü türlü durumlar olabiliyor. Hepsinde biraz çalışmak lazım. Ve bundan sonraki idmanda artık değişik konulara girelim. Bununla ilgili var mı sorusu? Genelle alakalı.
Hocam az önce eee üstüne yaptınız ya. Orada yanlışlıkla bizi ısıramaz.
Oturur.
E, ısıramaz mı?
Aa. Bakalım. Yap. Şu tarafa yap, çocuk yok. Şimdi bunda mı? Bunda mı diyor?
Hayır hocam. Bir önce yaptım.
Hocam buradan buradan çalışabiliriz.
Bunda mı? Bunu mu diyor? Bunu mu diyor? Bunu mu diyor?
Evet hocam, evet.
Vallahi bilmem. Isırabilir misin? Isıramayacağını söyle. Bak. Öyle görünüyor değil mi? Aslında şunu söyleyeyim. Aramızda kalsın. Kimse duymasın. Sana yapılırsa böyle bir şey, ısırma şansın varsa ısır.
Hocam.
O imkanı veriyorsa ısır yani.
Ayakta nasıl?
Yani aklına gelmesi güzel bir şey, onu söyleyeyim.
İstersen yüzünü.
Tamam mı? Baktın tek çıkışı o, ısır yani. Evet.
I see her.